Herkese merhaba. ASTR Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek 0.674 bölgesi. Buraya doğru bir hareket gelirse birinci kademe alım değerlendirilebilir ve bu kanal üzerinde olduğu müddetçe satış bölgemiz ise 0.1034 olmuş olacak. Ne kadar bir kardan bahsediyoruz? %53'lük. Burada doğrudan hedefe de gidebilir. Yani hala %27'lik bir mesafesi var. Ama destekten ölçtüğümüzde ne kadar pahalı konumda? %20'de pahalı konumda. Diğer alım bölgesi neresi derseniz 0.562 altında günlük kapanışı yaparsa sadece tek bir bölgeyi takip ederdim. O da 0.365 bölgesi. Buraya gelirse güzel bir değerlendirme yapılabilir ve burada girilen pozisyonların bu defa garanti satış hedefi 0.562 olacaktır. O da %54'lük kar sunmuş oluyor. 0.30 altına inmediği sürece bana göre ASTR pozitif görüntüsünü koruyor olur. 0.1034 üzerinde ise burada yapacağı retest hareketleri yine alım anlamına gelir ve bu hareketle birlikte kolay hedef 0.1360, ana satış bölgesi ise 0.18 olması gerekiyor. Ne kadarlık karlardan bahsediyorum? %31 ve %74'lük karları bize gösteriyor. Orta uzun vadede şimdilik gelene kadar takip edilmesi gereken en sağlıklı bölgede 0.18. Buranın üzerine çıktıktan sonra güncel destek ve dirençlerle takip ediyor oluruz. Evet, ASTR ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.